Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda tamamen Ramses, Liang ve Theodora birliğini deneyeceğiz arkadaşlar, bilginiz olsun. E, dünkü videomu e, biraz hata yapmışım. Yani video editlerken en boy oranda hata yaptığım için video size kötü gözüküyor olabilir. Yani yanları karanlık olabilir. Bu yüzden arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Videoya geçmeden önce e, hem e, burada da gördüğünüz üzere Ramses Birliği Liang'la birlikte kullanıyorum. Hem de arkadaşlar burada da gördüğünüz üzere mızraklı Belisarius mızraklı birliği ile oynayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizler de e, videoya geçmeden önce savaşın başlamasına kırk beş saniye var. Hızlıca alttan beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada beğeni atmak tamamen ücretsiz. Bildirimleri de tümü yaparak yayın vesaire her şeyden haberiniz olabilir. Buffsız oynuyorum. Kahramanlar yüz kırk level olabilir ama buffsızım. Hani onu göz önüne alarak e, sonucu değerlendirin arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada oyun son güncellemeden sonra çok fazla e, kasmalar oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Cihazınızla alakalı bir durum değil. Bunu söyleyeyim. Yürü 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 yürü. Oo, rakip de güzel. Rakip de güzel. on birden bir rakip. Böyle biz girelim aralarına doğru. Çok kasıyor bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşırı kasıyor yani. Şuradan girelim şunlara bir. Bu arada Ramses Liang'la kullanıldığı zaman çok fazla dağınıklı olduğu söyleniyor. Haberiniz olsun. Yani e, şuradan mızraklıya vuralım. E, kullanan arkadaşlarımız evet kılıçta kullanılacağı zaman e, Liang ve e, Theodora ile çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bilginiz olsun. Lakin dostlarım şey sıkıntısı var. E, okçudayken de o kadar dağınıklılık çok fazla gerek yok. Hasar da olsun diye Şarman'la oynamayı tercih edenler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun da bilgisini vereyim. Şöyle devamlı şekilde vuralım hepsini. Yani şu an çok anlaşılmıyor ama e, Ramses'in canının az gitmesinden az çok anlıyoruz bu arada. Hani baktığımız zaman Belisarius mızrağın daha hızlı canı gidiyor. Tabii ki bundan fokus mokus olaylar da var. Hani aldığımız duruma göre, yani savaştığımız duruma göre değişir ama e, sonuçta rastgele vuruyorum. Gördüğünüz üzere rastgele tıklıyorum. Şuna da tıklayalım. Kılıca da tıklayalım.
E, buff basmadım bu arada. Buff bassam belki de yok edeceğim hepsini. Baktığımız zaman biz çok güçlüyüz ya. Keşke bizimkiler gitse de ben güzel bir şekilde savaşsam Morty'nin hesapta. Bu arada dostlarım Morty e, okçuda oynadığı zaman Theodore yerine Şarman yapmıştı. Yani e, şöyle bir dakika hemen fokus yapayım konuşacağım. Ramses, Şarman ve Liang üçlüsüyle oynuyordu. E, sonuçta daha atak oluyor. Hani ister istemez. Ama e, şeye baktığımız zaman Theodora'ya yani onda da ataklık var. Bence e, Ramses, Liang ve Theodora daha iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne diyorsunuz? Kanka okçu, ha şuna vursanıza bir, aynen tamam ordu. Liang'a vurun bir bakalım Ramses nasıl? Siz, chat siz de görün zaten bir yandan. Valla dayanıklılık konusunda ben beğendim. Şu an bakın kaç kişi vuruyor arkadaşlar. Az çok değil. İki tane Lubu vuruyor zaten. Baksana. Bu arada arkadaşlar Theodora'nın yetenekleri full değil. E, çünkü e, Morty Şarman'da kullandığı için yani ben de bu maç için değiştirmek istedim. Haberiniz olsun. E, bu arada Şafak Muharebesi harikadan çok daha güzel çünkü daha bol savaş dönüyor. Harika çok uzun ve bu oyundaki birliklerin hareket hızı bildiğiniz gibi çok yavaş. O yüzden arkadaşlar e, harikada kolay kolay savaşamıyorsunuz ama burada e, bir baştan bir, bir başa gelmek bir dakika bile değil. Ama harikada dört beş dakika boyunca sürdüğü için sıkıntı oluyor. Adam akıllı savaşamıyorsunuz. Buranın e, oyunu güzel arkadaşlar. Şöyle sen buna vur. Hatta Ramses sen de vur ona. Çoklu seçim. Tıklayıp vuralım. Puanda ikinciyiz bu arada. Buff basmadığımız halde. Buff bassaydık çok daha fazla puan kasmış olurduk bu arada. Saldırmaya devam. Ve Kiloslara vurma sebebim Ramses var ya bende. E, Ramses Kiloslara çok fazla vuruyor bildiğiniz üzere. Bir de okçuyum yani. Yok ederim. Ya kılıç olsam daha şey Ramses kılıç olsa daha iyiydi da. Ama yapacak bir şey yok. Okçusu da güzel vuruyor. Sakarya'ya selam olsun bu arada. Ona fokus attım. Dobi. Dobi'ye vuralım. Evet. <clears throat> Güzel güzel. Rakipten en azından çıkıyor arkadaş. Yani boş bırakmıyor. Böyle olması daha iyi. Lan Lubu'ya fokus atma. Şu kılıca fokus at bari.
Bu arada burada çok fazla balina var arkadaşlar. Ona göre hesap edin. Yani, e, Mortigil'in klandakiler çok güçlü oyuncular. Ona rağmen bence güzel sonuç alıyoruz. Şuradan şuna saldıralım tekrardan. Boş durmayın, boş durmayın. Kılıçımı severiz. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır. Hiç sıkıntı yok. Kılıca vuralım. Dominic. Dominic pardon. Ramses de arkadaşlar bildiğiniz üzere öfkesini açana kadar sağlam olması lazım. Öfkesini açtıktan sonra zaten, e, Ramses aslında çok daha güçlü oluyor. Haberiniz olsun. E, bu yüzden öfkesini açana kadar ne kadar dayanıklı olursa hepimiz için o kadar iyi. Daha doğrusu Ramses için. Bu yüzden, e, bence kesinlikle kullanılması gerekiyor. Liang'ın da aynı şekilde ve Theodora'nın da aynı şekilde. Yani okçu ve kılıç fark etmeksizin bence kullanılması lazım. Ama yani Theodora'yı da köşeye atıp Ramses, Şarman ve Liang'da kullanabilirsiniz. Bence sırıtmaz. Güzel. Kaçıncı olduk? Birinci olduk. İyi iyi. Bu arada yüz kırk level olunca yani çok keyifli savaşabiliyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. <laughs> yüz kırk levelin tadı bir başka. Ya yüz kırk level sana vurmasın da sen yüz kırk levelken, e, böyle çömezlere vurunca çok daha zevkli oluyor bu arada. Aha. Lubu. Fokus at hemen. Belisarius mızrak. Oy. Çok kötü vurdum bu arada. Devam edelim. Rodit burada çok yaşadın sen. Gel bakayım. Aha şuna vuralım lan. Otto'ya. Birinci Otto. Otto'nun da videosunu yapmıştım dostlarım bu arada. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Dominic. Bir dahaki geldiğim zaman sadece Ramses'te geleceğim arkadaşlar. Ee, şeyi arkada bırakacağım. Bakalım ne kadar dayanacak. At Külosas at at o da Külos'la adamsın. Hatta şu canı çok olana vuralım. Şu an sanırım hepsi Belisarius'a vuruyor. O yüzden Belisarius eridi. Ramses'in canı daha var yüz yirmi k. Ramses'e fokus attıkları zaman zaten öfkeyi açtım ben. Şu kılıca fokus atayım. Ramses'i biraz ileri alayım lan. Dur. Buraya getirelim. Zaten çok hızlı bir şekilde vuruyor arkadaşlar. Görebilirsiniz. Heh, Dominik. Hep karşıma sen çıkıyorsun Dominik. Acun'a selam.
Gitme gel. Dobi. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Ha? O öldü zaten, onu sal. Kılıca dön. Şunu da şuraya getirelim be. Bu sefer sağlam vuruyorlar. Ha, Dominik yine geldi. Dominik selam. Bas artık şu öfkeyi ha. Valla vuruyorum arkadaşlar. Vura vura gidiyorum. Arkadan bana vuranlar da düşüyor tek tek. Bıraktım Dominik'i. Lubu'ya vuralım. Öfkeyi açacağım şimdi. Oy, <laughs> öfke açamadım. Gel, abimi çağırdın. Gelin lan. Gel. Abimi çağırdım oğlum. Belisarius yok et onları. Lubu sen de gel. Sen nereye gidiyorsun? Attım öfkeyi, izle. Oy. Uf. Birden canı gitti. Tamam, sen gidebilirsin artık. Sen gel. Sen de gel okçu. Yodit buradan ne vuruyor zalimin kızı ha. Ramses'i götüreceğim en öne arkadaşlar. Bu zaten öndeymişiz lan. Yalnız karşı sunucuyu tebrik ederim. Savaşıyorlar en azından. Boş değiller yani. Belisarius da burada vuruşuyor. Öfkeyi attım. Kime attım öfkeyi? Oy, birine vurdum kırk K herhalde. Hiç ellemeden geleceğim kanka en öne. Beni bırakın. Beni bir salın. Bu arada Zelot da yapmışım arkadaşlar. Çok güzel. Vurduğum kadar can yeniliyor. Tam Belisarius'luk bir şey. Pasif beceri. Git git aynen. Ondan sana dokunmasın, sen onlara dokunma kardeş. Ölmedi lan Ayla. Vur birilerine. Sen orada ölürsün. Oğlum niye vurmuyorsunuz lan?
Vursanıza Shelby. Fetih. Vallahi öfkeyi açtım bu saatten sonra kim vurursa yok olur. Şuna da vur, şuna da vur. Heh. Herhalde vuracaklar bu sefer. İzleyelim böyle. Böyle izlemesi çok zevkli bu arada. İki tane lobu vuruyor. Baksana canı gitmiyor arkadaşlar. Çok dağınıklı oluyor böyle. Tabii ki karşı tarafın hani komutanları falan da güçsüz olabilir. Burada bir şey demiyorum. Bir de okçuya şey yaptık ya. Oha almışlar la burayı. Koş koş koş. Belisarius koş. Tekila. Valla yok ederim kanka. on dört K vuruyorum lan. Karşı taraf da herhalde buff basmamış ya. Oğlum şu hasar ne lan? Buna da vur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, videodayım kanka.
Tamam biliyorum.
Yok ediyorum ha.
Ekran aç. E, yaparsın.
Kanka e, şu anki şeyde sana yakın biri var mı? Güç olarak.
Hevok var işte. Benim diğer oynadığım hesap
Vallahi onu solladım. Oynuyorum bilmiyorum ama. Şafa.
oynuyordur.
Kanka içinden geçtim var ya. Ramses'i atıyorum öne. Gelen giden vuruyor ölmüyor ha.
Ya çok güçlü Liang ya. Ben çok beğendim de K V K'da daha test etmediğim için çok yorum yapmadım.
Kanka
Ama arenada arenada fark ediyor Liang bayağı.
hı. Kanka Liang ve Theodora yaptım. Theodora'nın skill'i bile full değil. Ölümsüz ordu var ya. Ona rağmen öldürmüyor kanka.
Ha, ya
Mükemmel bir şey ya.
ben zaten öyle kullanacağım da bende iyileştirme şeyleri yok.
Hı hı.
Mücevheri yok.
Hı.
Onu bekliyorum. Ama şey de çok iyi ya. Bendeki Belisarius da iyidir yani.
Ben onu da koydum. O da savaşıyor şu an. Belisarius'un şeyi güzel kanka.
Aynen.
Zelot seçmişsin ya sen pasif beceri olarak. Zelot'la birlikte hem Zelot iyileştiriyor hem de Belisarius'un kendisi iyileştiriyor ölmüyor.
Aynen. Asim, asimilasyon sürekli tetikleniyor öldürdükçe.
Aynen. Ona vuruyorlar.
Bir de benim yüzükler en iyi yüzükler Belisarius'ta.
Ha şeydekiler iyi değildi zaten. Vallahi kanka ha, şeye bak kanka.
Ramses'teki mi? Ya Ram,
iki yüz altmış iki bin puan yapmışım kanka.
Ramses
Arkamdaki çocuk Ajusat.
o mesela o da Türk. O üstad üstad.
Hı. Ha üstad.
Neyse. Hı.
O da o da bana yakın puanı yani. O da aynı şeydeyiz. Onun da Lubus'u mubusu çok iyi. otuz milyon vardır Lubus'un gücü. Belki fazladır. Artı iki artı üç yemleri var onun Lubu'da.
Vallahi otuz milyon Lubu Ramses'ten az puan yapıyor, ben sana söyleyeyim. Ramses çok deli bir şey oldu.
otuz milyondan fazladır onun. Aynen. Ya benim ama Ramses yüzükleri de iyi ya. Nasıl kötü oğlum?
Yani şeye göre kötü lan.
yirmi şey daimi alev var yirmi.
Belisarius'a göre kötü.
yirmi göğe giden var. yirmi yılan var. Normalde karga da oradaydı.
Hı hı.
Yüce Dağ da oradaydı. Son Belisarius'a çektim. Daha bir de Belisarius kompunda Elizabeth beş bile değil ha.
Oo, bir de beş olsa o zaman göre.
Aynen dört nokta iki mi ne? Her hafta bir yıldız basıyorum işte.
Kanka,
V I P'ten geliyor, K V K'dan geliyor.
hı hı.
kırk yapıyorum, ona basıyorum.
Şey çok güzel ya, ben beğendim Liang'ı. Liang hem dağınıklık yapıyor hem de ölümsüz ordu var kanka şeyde, Theodora'da. E, Liang'da da huzurlu sığınak var. Çok güzel çalışıyor ya.
Aynen.
Bak şurayı göstereyim ha bak.
Baksana oğlum.
Yok ettim adamı ya.
Ben yakınlaştırmıştım zaten.
Bak, hasa olarak da çok güçlü oluyor.
<laughs>
Kanka hasa olarak da çok güçlü oluyor.
Ya işte Ş- Şarman'la da güçlü.
Aynen. Ya Şarman'da şöyle bir şey var.
Hasar Şarman'la daha iyi ama dayanıklılık mesela bir önceki Rams bir önceki Ramses'ten daha iyi oluyor dayanıklılığı Şarman'la da ama hasarı çok iyi oluyor.
Videoda anlattım. Hı.
İşte ne oynadığına bağlı ya biraz.
Val- Kanka kılıç oynarsam kesinlikle e, Theodora ile Liang seçerim de kılıç oynarken.
Nasıl oynamak istediğine Ramses'i.
Ama şey olarak hani e, okçu oynarsam sen dediğin gibi belki Şarman yapılabilir o araya. Ama ya bilmiyorum ya. Ben böyle çok beğendim.
Aynen. Ben mesela Lubu'da şeye döneceğim geri. Lubu'da.
Ne?
Rani'ye döneceğim galiba ya.
Niye?
Ya her türlü bu Lubu eriyor kardeşim bu mı- mızrakların karşısında.
Hasar kanka.
En azından şimdi vurduğuma çok vurayım. Ben ne kaç kişi Eren'in mantık. Ben yanımda kaç kişi gelirse kârdır yani.
Ben ama hep öyle, öyle diyordum, size inanmıyordunuz bana.
Eriyor abi. Ben ben çölde çölde benim lubum iyidir. En iyi kompum lubum
Hı hı.
benim. E, Çöldeler Lubu'ya vuruyor. Daha Lubu daha hasar atamadan eriyordu yani.
Ya çünkü ben hani Timur'u anlatırken de söyledim kanka.
Şeyi bekliyorum işte pazartesi.
Dağınıklılığı dağınıklılığı o kadar fazla değil Timur'un. Hani verdiği dağınıklık tamam veriyor ama hani e, Rani'den aldığımız hasarın yerine verdiği dağınıklılık kurtarmıyor. Öyle anlatayım.
Valla bence de öyle ya. Pazartesi dört parşömen gelsin hemen Timur'u sıfırlayıp Rani'yi fullleyeceğim.
Hı hı.
Zaten ben şu anda mor beceri kullanıyordum. Bana göre ben şeyi çift eleştirisel içgörüyü sevmedim ya. Hiç çok ekstrası yok. Zırt delici daha güzel geliyor bana beceri olarak.
Kanka çift eleştirel içgörüyü geçti.
Çift eleştiriselden.
Yani Ran'ın verdiği buff'lar da güzel. Ama Timur'da oynanır yani. O kadar da kötü değil ben sanmıyorum.
Ha bir de
Hani Eren dediği kadar debuff'lı olsun.
tamam ben yo şöyle ş- debufflı değil de e, yeteri kadar dayanıklılık vermiyor.
Hı hı.
Mızrağa karşı hızlı eriyor her iki türlü de. Eren demek istediği şu.
Hı hı.
Yani zaten eriyor ya bunda. En azından ben Rani'deki hasarı alayım.
Hı hı.
Kılıç, mızrak harici kılıç, okçu ne götürürsem götürürüm kafasında. Timur'u koydum. Ben normalde Rani ileyken şey oynuyordum. Ee, Sakin Su a- Lubu'da oynuyordum. O kadar hasar azaldı ki gittim ayı kastım mesela. yirmi üç yirmi dört oldu ayı. Ayıyı koydum yani hasar artsın diye. Yok o da karşılamıyor. Direkt Rani'yi koyacağım tekrar. Bir de bak benim mesela o yüzük Ramses'in üzerinde değil ha.
Hı hı. Şeyde arka taraftakindeydi.
Aynı arka tarafta. Amacı ne, susturma atsın. Ben yılan...
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu bak bu şey ikisini aynı anda kullanınca sanki okçuyu kılıç gibi yapmış oluyor ha. Hani Ramses okçu kullanıyor ya sanki kılıçmış gibi dayanıklılığı var evet.
Lia... Liang'ı mı? Kanka baksana kaç kişi vuruyor, daha yarı can ya neredeyse.
Kanka diyorum ya dayanıklılığı fazla oluyor. Bu arada kanka oyun çok kasıyor ya son güncellemeden sonra düzeltmediler daha.
Ya büyük ihtimalle o kasmasının sebebi şöyle. O şeyi getirecekler ya stream'e.
Hı.
Ya ona alt yapıyorlar işte yani bence.
Getirsinler düzenleyek ya. Şey oradan indiririz. Daha iyi. Vallahi kanka ben beğendim.
Vallahi
Hasar yani dayanıklılığı iyi. Ama Şarman'la da zaten yarın deneyeceksin değil mi? Yarın da onu da gösteririz.
aynen.
Aynen.
Yarın K V K'da ben Şarman'la oynayacağım. Bir de aktif sunucuya karşı oynayacağız on.
Aynen. Hı hı.
Orada da Türk varmış bir tane Oktay diye. O da yüz doksan milyon mu ne?
Evet.
Aslan skin'i falan da var onun. Bayağı aktifler ama farmda marmda bizim işimizde zaten puana da bak biz e, valileri düzenlemediğimiz için herkes valide bastığı için K V K'da genelde çok geri puandan gelip öne geçip kazanıyoruz.
Hı hı.
Kaybetmiyoruz da bayağı geriden geliyoruz yani kazanırken bile.
Hı hı.
Şimdi bir de adamlar aktif, full savaş var.
Bu karşı sunucu kim bilmiyorum ama on bir güzel savaştı adamlar. Tamam puan öndeyiz ama hiç bırakmadılar savaşmayı.
O
Aktifler yani.
on bir şu an birinci mi ikinci mi ne ya zaten aktiflikten?
Vallahi çok güzel şu an. Yani B klan herhalde. Team B diyor kanka burada. Ama çok sağlamlar.
Hayır o Team B şey ya. Her takıma A, B, C diye isim veriyorlar.
İkinci kı-
Klan birinci klan da.
Ha, okey. Ha, bu ikinci ekibidir diye düşündüm de.
Klan birinci klan. Aynen adlandır o klanın ikinci ekibi işte.
Ha, işte onu demek istiyorum.
Ha.
Birinci değil yani onu demek istedim. Bir de daha güçlü olur ya.
Şöyle birinci derken e, orada ekipleri seçilen saate göre yapıyorlar ya.
Hı hı. Ha, okey tamam.
Hani içinde en güçlü de en güçsüz de olabilir. Kim ki neyi seçtiyse.
Ona saate göre mesela sabahkine sabahkine A demişler.
Saatine göre.
Akşamkine B demişler. Yarın sabahkine C derler.
Hı hı.
Öyle ekip çıkarıyorlar işte. Ya biz dokuzu da mesela çölde yendik.
Bana
Hani tam Storm gitti ama Storm'un hesapta biri oynuyordu.
hı hı.
dokuz da aktifti.
Hı hı.
Ya bizim server güçlü ama Stellar'ı şundan kazanamıyoruz. Şey yok. Adam yok bir yerde. Üçüncüyüz yani bak. Çölü yendik. Büyük ihtimalle bu K V K'yı da yeneceğiz diye düşünüyorum yarın.
Hı hı.
Ama dokuz bizden neredeyse yedi yüz bin, yedi yüz K, bir milyona yakın önde. Ka- bize kaybetti bir de dokuz yani. Kaybetme. altı yüz puan fark var oradan. Ona rağmen öndeler yani. Aktiflik bu Stellar'ı düzenlemeleri, düzenlemeleri lazım ya. Farmlar marmlar bu.
Kanka o Yıldızlı Görkem'de şey çok fazla var hissettiriyor ya. Oyuncu sayısı çok fazla fark ettiriyor orada.
Kanki her şeyi kazanıyoruz hep iki, hep iki, hep iki. Oğlum biz ne zaman birinci olacağız?
<laughs> Kanka bu arada şey e, hissediyorum. Ben böyle çok dağınıklı ama Şarman'ını da merak ediyorum. Yarın da zaten yayında onu da gö- görürüz Şarman'ın halinde.
Yarın. Aynen.
Yani sanki
Yarın kaçta başlıyor? sekizde mi? sekiz mi? Aman.
kanka sanki şey gibi ya, adını sen söyle. E, Şarman'la da iyi olacak gibi gözüküyor. Çünkü çok dağınıklı oldu böyle la.
Kanki ben kılıç oynasam, kılıç oynasam böyle oynarım.
Hı, aynen. Kanka ama Theodor'un imza becerisi güzel çıkmaz gibi sanki ya oradan. dört yüz bin puan yaptım kankası, ne diyorsun?
İyi. Birinci mi oldun?
E, ayıp ediyorsun. Ben zannettim ben de sen düşük şeyde eşleştin. Hani rakipte kimse yok ama sen demene göre var. Bak en çok Ustad öldürmüş ama.
Yok yok. He- Ya Havoc da orada olması lazım. Bak o Veni Vidici o da yüz kırk milyon mesela.
Vallahi ben yok ettim kanka, ben bilmem. Ramses aldım öne attım. Ramses öldürene kadar elli kişi kestim.
Güzel ya. Ya ben beğeniyorum kendi hesabımı da bir ara video çekeriz hesap güncelleme <laughs> diye.
Hı hı. <laughs> Yenileyelim onu.
Ya sende var şifre istediğinde istediğinde gir. İşte onda da yüzük koydum oraya.
Yani yüzde kırk yedi iht- şeyi var bak. Beceri hasarını arttırıyor strateji bonusuna göre. Yani on vuruyorsa on beş, on altı hatta on yedi k vuracak sonraki beceri. Ama diş, diğerinde yani di- kesinlikle Liang olmalı buraya. Hani orası şart arkadaşlar. Ha, Theodor'un da imzası güzel. İki tane de biri çok buff'lı vuruyor.
Ay, beşinci yıldızı da çok iyi Theodor'un.
Aynen. İşte iki tane de bir buff'lı vuruyor. Baksan oğlum yok ettim lan.
O çok yani çok şey hasar atıyor bu komp. Şarmanlı hali.
doksan dört K var şu an.
Ya benim tavsiyem şu. Eğer balina ya da kraken tarzıysan şarmanlı, normal oyuncuysan orta seviye kesin Theodor'alı.
Hı hı.
Kanka Theodora çıkmaz gibi geliyor bana ya. Liang Theodora güzel. kırk yedi saniyede kesmişiz. Şimdi diğerini yapacağım bakalım. Kaç olacak? kırk yedi saniye de güzel bu arada. Şimdi e, niye biliyor musun? Bak şimdi rapora bakalım hatta şimdi. Bu
Bir de bu kompa şey gelecek.
ne?
Bir dahaki sezon. Vali gelecek bir tane daha.
Bak kanka iki kere etkinleşmiş. Görüyorsun değil mi? yirmi beş saniyelik savaşta iki kere. Ben bu videoda bugün bunu anlattım kanka. Süreklilik yok. Ha tamam iki kere etkinleştiği zaman güzel de bir buff veriyor ama yani Liang'la kesinlikle karşılaştırılamaz. Liang aynen.
Tabii canım, Liang kesin ki bu kompa girer.
Ha, bak. Şimdi tekrardan deneyelim.
Theodora'yla dene.
Aynen öyle yapacağım zaten. Theodora'yla deneyeceğim. Şey dene kanka hani
Ben bu yüzüğü çok seviyorum ya.
e, Liang, e, Ram, hmm, neydi? Kanuni, Liang ve şey dene. Hı hı. Theodora. Okçu yapacak değil mi?
Deneyeceğim zaten de sıfırlama yok ki.
Girmişsin zaten bak.
E, ama s- şey savaşçı hmm, savaş taktiği var ya Ramses'te full benim o.
Hı hı.
İyileştirme atıyor, hasar atıyor.
Tabii canım orası öyle. Yani şeydeki e, Theodora'daki sıfır yıldız. Sa- O şey, iyileştirme atan.
Aynen.
Sadece ölümsüz ordu üç. kırk yedi idi sanırım ilki. Yani Şarmanlı olan.
Aynen Şarm iki elli bir. Bu kaç olacak bakalım.
Ya şöyle bir şey var. Theodora'yı çok beğeniyorum ben kanka ama sanki muadili yani süresi geçti gibi geliyor bana. Tamam her üç tane şey iki yetenekten biri daha fazla vuruyor ama yani geçti gibi geliyor yeteneği.
Ya statsları çok düşük kaldı ya.
Hah.
Aynen.
Çünkü Şarman'ın st- verdiği strateji buff'ıyla onunki farklı. Bu arada arkadaşlar hiçbir şeye dokunmuyorum.
Evet.
Otomatik kendi oynuyor hepsinde. Yani yetenek falan basmıyorum. kırk altı. Daha erken kesti kanka bu sefer.
Aynen. E işte orada da ölümsüz ordu ilk başta çok hızlı devreye girdi ya.
Aynen.
Daha çok askerle vurdu hep.
Şöyle Theodora'yı göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar yetenekleri. Bunlar fulllediğinizi düşünün. Sanki daha iyi olacak gibi Theodora'yla kanka. Yani e, bu şekilde. Ama şöyle arkadaşlara videolarda da tavsiye ettim kanka. Şarman üç yıldızsa köşede bırak. Liang'ı fulle. Theodora'nın full değilse köşede bırak. Ramses Şarman'ın fulldür. Ramses Şarman ve Liang yap. Hani bende kahraman full değilse. Ha, hepsi fullse kesinlikle Liang yap. Hepsini fullleyebiliyorsan demek ki sen bu şekilde fullleyebiliyorsun kahramanı. Liang'ı fulle, Theodora ile oyna. Bana kalırsa. Okçu bir de. Yani okçuyken bile bu farkı var kanka. Kılıçlı olduğunu düşün. Yani hasar almıyor zaten, iyice hasar almayacak ve yok edeceksin.
Ya bir de kanka bunu gönderiyoruz ama şeyi unutmamak lazım. Az önce dedim. Hani daha full değil. Hani şunun full olması ne kadar fark ettiriyor zaten biliyoruz. Baksana. İyileştirmeye bak. Hem hasar hem de iyileştirmeden fark yaratıyor. Ölümsüz ordu zaten full olunca da fark yaratıyor. Hiçbir şeye dokunmuyorum bu arada. Millet beğenmiyor kanka Liang'ı, ben anlamadım.
Ya. Neyini beğenmiyorlar onu anlam. Ben de onu anlamadım.
Valla devam, bir de sürekli savaşlarda Liang kesin şart kanka. Çünkü şeyi var. E, çimen haline giriyor ya. Kirmen mi çimen mi ne? Kanka üç saniyede iki saniyelik verdiği bufflar mükemmel. Baksana can gitmiyor ya. Okçu yani bu. kırk üç. Oo kanka rekor.
Geliyor mu Arif sesim?
Rekor kırdık. Bak sıralama atladın, gördün mü?
Bu hangisi? Kim var?
Theodora işte. Liang Theodora. Rekor atladık.
Evet.
Bir sıralama yukarı çıktık.
Ya sıralamada sıkıntı yok. Ben onu bayağıdır oynamıyorum. Onlar pomp yeniledikçe vuruyorlar ya, ondan geriye gittim.
Hı hı.
Vursam ilk üçe ya da dörde girerim.
Hayır hayır, az önce mesela e, Şarman'la vurduğumuzda atlayamadık ya, bak bunu atladık, onu demek istiyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, Baki ile videomuz böyleydi. Yarın savaşta görüşmek üzere. Daha doğrusu bu videoyu belki savaştan sonra atarım. Siz anladınız. Belki erkenden atarım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Yarın
Heh. Şöyle bakayım.
yarın savaşa gireceksen de gir.
Sen gir kanka, ben seni izleyeyim. Çünkü bizim şeyde de savaş var ya.
Olur, fark etmez. Tamam tamam.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi herkese.